Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir siteye daha karşınızdayım. asdawap nokta com sitesiyle arkadaşlar. Arkadaşlar videonun açıklama kısmına bırakmış olduğum linkten giriş yaptığınızda böyle bir ekran sizleri karşılayacak. En üstte kullanıcı adını yazıyorsunuz, telefon numaranızı yazıyorsunuz, şifrenizi oluşturuyorsunuz. Daha sonra çekim şifresini oluşturuyorsunuz. Onun altında zaten referans kodu halihazırda gelecek. Gelmezse açıklama kısmından bakıp yazabilirsiniz. En son güvenlik kodunu yazıyoruz. Register dedikten sonra kayıt işlemimiz başlıyor arkadaşlar. Bu sitede minimum yatırım yirmi dolar, minimum çekim on dolar. Yatırımsız kazanç mümkün değil arkadaşlar. Ki bonus da yok. Direkt yatırımlı bir şekilde. Bilginiz olsun. Kesinlikle kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Evet arkadaşlar, giriş yaptıktan sonra böyle bir ekran bizleri karşılayacak. Arkadaşlar bu sitede minimum çekim on dolar, minimum yatırım yirmi dolar. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Arkadaşlar buraya girdikten sonra günlük beş görev hakkımız var. Şöyle göstereyim. Buradan start diyoruz ve günlük bize güzel kazanç getiriyor. Dün mesela sıfır nokta altmış sent kazandım. Ben buraya yirmi dolar attım. Bugün on ikiden sonra görevler sıfırlanıyor. sıfır nokta seksen üç sent aldım. Arkadaşlar referans getirisi burada şöyle çok yüksek. Hmm, ilk yatırımında referansınızı ilk yatırım yaptığında yüzde yirmi bonusunu alıyorsunuz. Bu sistem çok güzel. Çekim yapanlar var. Ben dün girdim videosunu fakat şimdi çekiyorum. Ama dediğim gibi diğer videolarda Telegram'da gruplarda paylaşmıştım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Videolardan önce daha kolay ulaşmak istiyorsanız Telegram grubunun açıklama kısmından bırakacağım. Oradan giriş yapabilirsiniz. Arkadaşlar bu sitede pek bir anlatılım yok. Dolar üzerinden kazanç sağlıyoruz. Para yatırma, para çekmek, depozit diyoruz. Buradan minimum yirmi doları yatırıyoruz. O size T R C yirmi adresini veriyor arkadaşlar. Şu profile girdikten sonra burada ayarlarınızı yapın arkadaşlar. Bilgilerinizi yazın, cüzdanınızı yazın. Ondan sonra bütün işlem başlamış olacak arkadaşlar. Kazancı yüksek bir site arkadaşlar. Dediğim gibi referans kazançları çok fazla. Her referansınızın ilk yatırımından yüzde yirmi size para geliyor arkadaşlar. Bir başka sitede görüşmek üzere. Hoşça kalın.